Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi Murder Mystery oynayacağız ve, ve yanımda B C M Legend var. Hoş geldin kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben B C M Legend. Arkadaşlar nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte kankam söylediği gibi yani şey oynayacağız. Ne oynayacağız?
Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar.
Murder Mystery, evet.
Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim.
Evet. Attım ben de. Temiz Minecraft'ta.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik ve İzon'u oyundan attı.
Girme girme girme.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik ve Murder Mystery'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İki kişi bekleniyordu. Tamam kanka. Bu arada arkadaşlar benim kanalımı açıklama linkinde videonun sonunda zaten göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, bu arada İzon'un e, vid-, e, kanalına da gitmek istiyorsanız da açıklama kısmında bırakacağım.
Zaten videonun sonunda da gösterecek daire.
Ben aynen kanka. Neyse arkadaşlar, bu girsin.
Evet. Aha.
Aha girdi. Yes.
Göstermeyeceğim sana. Göz göstermeyeceğim.
Tamam.
Nesin nesin nesin.
Arkadaşlar murder olsam var ya iş biter yani. Bakayım. Ne oldu? Aga ya insot oldum. Kanka sen ne oldun?
Ben söylemeyeceğim kanka.
Arkadaşlar şey, bizim Legend katil.
Hayır.
Ah! Lan katil şeymiş.
Kim kanka?
Hayalet, hayalet.
Kanka beni izle, beni izle kanka, beni izle.
Arkadaşlar hayalet böyle tatlı bir şey hayaletmiş.
Bu arada arkadaşlar ben de murder değilim. Ben de innocent'im. Aha.
Aynen arkadaşlar innocentmiş.
Şurada hepsinin içinden geçmiş.
Bir dakika bakayım ama birisi.
Ne tatlı lan şu, o mu?
Aha birini öldürdü.
Bir dakika ben.
Ben seni izliyorum kanka şu anda. Para topla sen. Ben bir... Aa karşında karşında. Önünde bak şurada. Aa yok bu değil bu değil bu değil tamam.
Nerede nerede? Oğlum ya.
Burada burada ortada kanka ortada. Kılıncını çıkartmış adamları kovalıyor.
Sahi mi diyorsun oğlum?
Vallahi şu böyle siyah şapkalı.
Ben de biliyorum ne kadar para var.
Siyah şapkalı aha. Kanka sağ taraf geliyor. Kanka birini de öldürdü kanka.
Bana mı?
Oğlum herkes öldürdü lan.
Kanka ben dört...
Az bir şey. Şapkası da var. Siyah bir şey. Sa siyah bir şey şapkası var. Bak sol tarafa e, kaçmıştı daha demin. Gel gel.
Görmüyor musun lan sen onu?
Aa, arkanda arkanda arkanda. Arkanda kanka arkanda.
Hayır ya, bir şey yapamadım oğlum.
Öldün mü?
Evet ya.
Aga be hadi.
Bir şey yapmak olmuyor ki kanka.
Hadi baş şuna baksana oğlum kovalıyor ya deli.
Ben neye basayım şurada?
Şeye bas. Play again. Ne mi işte öyle bir şey.
Tamam.
Aha tamam.
Sende mi girdi kanka?
Aynen. Arkadaşlar bakayım.
Ha bir... Ah, ne oldu?
Arkadaşlar.
Aha başlayacak şimdi. Ben sakın göstermem bu arada ya.
Arkadaşlar murder olma şansıma bakacağım bir. Aga be orası geçti ya. Ya yine insot ya.
Ben, ben söylemeyeceğim kanka. Sakın.
Oğlum bak şu ejderhadan şüphelendim ben ya. Yeşili var ya, yeşili ejderi.
Tamam tamam sen ejderhadan şüphelen lan.
Acaba V C Legend. Oh!
Öldün mü?
Hayır. Biri yanımda öldü.
Oğlum ben vurdum, şu nasıl ölmedi oğlum ya?
Hadi lan Erdem. O kadar da çaktırmazsın.
Evet tabii ki ben değilim. Arkadaşlar bu arada ben değilim arkadaşlar. Olsaydım zaten söyle. <gasps> Benim içimden geçti. Bak şu bak bak bak.
Kim kim kim?
Kara e, hilal var. Arka, arkasında hilal var.
Siyah bir şey mi? Siyah bir şey mi? Gir gir şey. Aa, a, aynen.
Şundan mı izliyorum?
Benim yanıma tepelen. Pusulaya basılı tut. Orada benim ismim gelecek. Oraya bas.
Ben şey, ay şu mu şu mu?
Hayır benim beni ışınla.
Yok hiç şey diyorum yani.
Katili mi?
Evet nasıl yapıyorum onu?
Bilmiyorum. Katili şey edemezsin. Benim yanıma ışınlan sen. Beni izle.
Tamam. Ay izliyorum seni.
Bu arada yanıma gelirse söyle, tamam mı?
Tamam tabii ki de.
Aa gördüm galiba. Sen dedi. Aa gördüm gördüm gördüm. Kovalıyor beni. Öldüm. Öldüm.
Arkanda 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 arkanda.
Gördüm gördüm, kovalıyor kovalıyor.
Tam da o tam da o tam kovalıyor.
Kovalıyor arkamı.
Tam arkanda kanka.
Kanka ben buna nasıl fake atabilirim?
Tam tam.
Hop. Ya öldüm ya.
Öldün mü?
Bak şu.
Bu arada ne güzel lan şu.
Arkadaşlar murder olma şansım yüzde dört. Oğlum ben yüzde yüz dedektif oldum ya.
Arkadaşlar bende yüzde on iki.
Arkadaşlar benim dedektif olma şansım yüzde on bir. Ben yüzde yüz dedektif olacağım ya.
Bende dedektif olma üç tam onda bir yani. O kadar değil.
Bakayım dedektif mi olacağım? Bilinmiyor.
Son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kanka neredesin? Bir, bir görüş. Oo bu arada var ya en sevdiğim harita ofis. Şerifim işte bu.
Nesin kanka?
Erkek. Ya dedektif.
Arkandayım.
Kanka sen misin yoksa? Kanka, kanka yaklaş.
Hayır ben değilim. Ben değilim.
Yaklaşma. Öldürürüm valla. Bu arada B C M Legend bu arada.
Ben değilim kanka. Ben değilim.
Öldüreyim mi lan?
Hayır kanka kanka bak adam ol kanka.
Çektim.
Ben seni vurmayacağım, sen de beni vurma, tamam mı?
Kanka bak şu köpeklerden şüphelendim ben.
Oğlum benim ya ne köpeği.
Kanka harbiden sen misin?
Hayır ya ben değilim, şaka şaka.
Tamam tamam. Sen bir korusana beni adam gelince.
Kanka belki de benim. Ne bilebilirsin yani. Ben de olabilirim.
Bak şimdi çekeceğim oku vuracağım ha.
Vur. Heh vur. Heh.
Vurayım mı lan?
Vur.
Sensin değil mi murder? Aa öldü, sen değil misin? Sen değil misin?
Acaba onu öldüren ben miyim?
Sen nasıl öldüreceksin oğlum? Sen benim yanımdasın.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Abi bu arada gördüm katili. Siyah bir şey kanka. Oo gördüm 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 gördüm.
Vur vur.
Kanka gel gel.
Beni gebertti o.
Kimmiş kimmiş?
Ha bilmiyorum.
Siyah bir şey değil mi?
Görmedim ya.
Aynen siyah bir şey. Aa gördüm gördüm. Aa vurdum arkadaşlar.
Lan vurdum ben.
Ya.
Arkadaşlar ya saymadılar ya. Neyse bir şey olmaz. Bu arada çok, çok eğlenceli ya.
Evet, sende mi girdi?
Hani arkadaşlar bu arada bizle oynamak istiyorsanız yorumlara yazmayı, sadece yorum yaparak.
Sunucu adresimizi de vereceğiz yani.
Hani sadece e, yorumları yazmayı unutmayın. İsminizi yazsanız arkadaşlar Minecraft.
Evet ya, zaten isminizi yazsanız videolar falan çekeriz.
Aynen sizle de oynarız yani, sıkıntı yok.
Oğlum benim olma ihtimalim var ya arkadaşlar. yirmi sekiz faiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dedektif olmayacağım yüzde yüz. Murder olabilirim. Murder olabilirim belki.
Arkadaşlar galiba ben murder olacağım oğlum ya. Benim olma ihtimalim çok oğlum.
İnşallah ben olurum. Murder'ım işte bu.
Nesin kanka?
Murder murder. Kanka şimdi kimi öldüreyim?
Kanka sen nesin ya bu arada?
Ben şu anda hiçbir şeyim. Innocent'im ben kanka.
Ya ben dedektifim bu arada.
Arkadaşlar bu arada murder'ım. Çaktırmayın. Dedektif olmak ne kadar kötü bir şey ya.
Sana vurmaz ha. Vurma lan.
Arkadaşlar. <laughs> P C M Legend öldürdüm.
Allah belanı versin lan senin.
<laughs> Arkadaşlar şu siyahlı gördü beni.
Allah belanı.
Koş koş. Lan oturmuşum ben. Arkadaşlar P C M Legend öldürdü. Bu arada murder benim kanka.
Salak ya.
Aa bu şey, bu dedektif.
Allah senin belanı versin oğlum.
Mela okuma lan. <laughs> Arkadaşlar.
Şuymuş arkadaşlar ya. Ben murder oğlum var ya, ağzına sıçacağım senin, tamam mı?
Lan lan kılıcımı gösterdim yanlışlıkla. Şimdi şunları.
Dedektif senin içinden geçiyormuş bir de.
Gel buraya. Şimdi buradan kaçışı yok. Aa gösterdim gösterdim.
Var var kaçtı.
Aa dedektif bu, dedektif bu.
Oh güzel oldu. Oh.
Dedektif bu. Vurma vurma kanka, vurma.
Vur vur arkadaşım onu.
Vurma kanka.
Dedektife baksana, pro dedektif.
Lan sizi var ya yok ederim. Aha. Aga be vurdu arkadaş.
Vurdu ya, güzel, helal be.
<laughs> Arkadaşlar bir kişi öldürdü. Ötekisi de bana vurdu.
<laughs> İsmin gözüküyor.
Ha murder ha ha ha. Şu anda arkadaşlar bu dedektifmiş galiba, şu mavili.
Aha dokuz saniye baş. Oğlum ben hiç murder olmuyorum ya.
Arkadaşlar <laughs> öldürdüm biz onu. Nasılsın?
Ya.
Nasıl bir histi kanka?
Benim kombinim niye öyle?
Sen öldün ya, ruh gibisin.
Evet ya.
Şimdi arkadaşlar murder olamayacağım.
Oğlum ya ben hiçbir şey olmuyorum amına.
Arkadaşlar murder olma ihtimalim sıfır şu anda.
Innocent olmak istemiyorum ya.
Arkadaşlar murder olma
Oğlum sıfıra baksana şurada.
murder olma şansım şu anda sıfır.
Ya illa ki ben de bir gün murder olacağım ve senin içinden güzel güzel. Oğlum sen dedektif oluyorsun, ben murder oluyormuşum.
<laughs>
Senin yüzünü biliyor musun ne yaparım oğlum? Lord.
Arkadaşlar ben, ben hiçbir şey olmayacağım arkadaşlar.
Acaba ne olacak?
Ben insot olacağım bak.
Şu anda e, murder olma şansı bende çok tabii ki de ben olmadım.
Aynen İzo'da daha çok.
Benim innocent olma şansım az. Şey, dedektif de olabilirim bu arada çok ihtimalle.
Arkadaşlar ben büyük ihtimalle dediğim gibi innocent oldum.
Ya. Ben innocent misin sahiden?
Aynen.
Ben şeyim, dedektif.
Vallahi mı?
Evet.
Neredesin, gelsene kanka beraber dolaş.
Kanka bana gösterir misin? Ben elimde okla gezeceğim.
Hayır gezme. O zaman katiller direkt seni öldürüyor.
Evet ya.
Çünkü senin de şey dedektif olduğunu sanıyorlar. O yüzden. Kanka ben bir tünele girdim. Ah seni gördüm. Koşma koşma.
Kanka murder'ı bana göster.
Aa murder Alex Alex kanka arkanda kanka. Ya.
Hayır ya, vuramadım ya.
Ya kanka arkanda. Lan bana geliyor bana geliyor. <laughs> Aga be arkadaşlar. Yani daha demin e, murder oldum.
Evet. Seni görüyorum ben. Ya.
Ya mur murder değilim arkadaşlar.
Arka, arkadaşlar bu arada ben de murder değilim.
İnsanım.
Evet ya.
Abi acaba kim ya?
Nerede?
Şurada bir anime kız var. Acaba mı? Abi bunları takip ediyorum. Acaba hani... Aa yendik lan.
Kazandık lan. Dedektif içinden geçti onu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi murder buymuş. Pembeli bir şey. Domuz.
Oo, içinden geçtiler onu. Galiba belli etti ya.
Yani bilmiyorum. Murder oldu diye sevin.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma Baba Soğan'la bir tane video var. Onu atacağım yakında.
Aynen arkadaşlar bu arada o videoya da like atmayı unutmayın.
Korku videosu.
Bu arada arkadaşlar Baba Soğan'la video gelmiyor.
Evet ya. Zaten okullar açılmış arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Aynen arkadaşlar bu arada o uzun zamandır ki video atmıyorum.
Oğlum benim murder olma şansım bir faizden daha az lan.
İnşallah bence bu, bu sefer İzo murder olacak bak eminim.
Hayır ya.
Ya oğlum hiç kimse murder olamıyor. Arkadaşlar iki maç girdim ben ondan sonra murder oldum. Aa öldü. Birisi öldü.
Oğlum ben gelip kendimi öldürüyorum ya.
Abi kim o?
Ben şimdi para toplayıp onun içinden geçmez miyim?
Arkadaşlar ben burada saklan.
Kanka gel para toplayalım ve onun içinden.
Kanka galiba buldum kim olduğunu.
Hayır hayır ben gördüm kanka.
Kim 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 kim?
O şey pembe saçlı kız.
Ha anime kızı.
Ben, evet evet evet.
Nerede o nerede?
Polis şapkalı. Benim içimden geçti.
Tamam o zaman bunlar değil.
Hiç pis değil. Arkasından pembe saç.
Biliyorum biliyorum. Daha demin anime kızıydı gördüm onu. Daha demin yanımızdan geçti lan o.
Oğlum ya beni öldürdü ama.
Ha, şurada öldürmüş galiba. Aha mor para.
Ah ah ah.
Aldı mı? Hayır.
Yo, altı tane geldi lan. Hepsinin içinden geçiyor bu arada, görüyorum.
Aa, seni burada öldürmüş.
Şurada şey var, şunu gel götür. Hayır ya.
Neyini? Neyini?
Mavi şey e, para.
Arkadaşlar ne oluyor lan?
Pisiyon işte işte şimdi. İşte kanka.
Arkadaşlar.
Yerinde şurada arkanda arkanda arkanda.
Vallahi mı?
Vallahi vallahi.
Karşı okum var, okum var. Geliyor mu, geliyor mu?
Bak bak şurada bak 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 bak.
Yok, arkamda yok.
Aha.
Geliyor mu? Oku çekmişim.
Şurada şurada baksana.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Vur onu.
Vuramadım. Bir dakika kaçtı. Ben kovalayacağım onu bir. Nerede kanka?
Şurada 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 gidiyor.
Görüyor musun sen?
Sen aha hepsinin içinden geçiyor. Bak şurada şurada bak. Bana benim de benim şeye baksana görürsün.
Ortada değil o zaman. Ben o.
Orta şurada yani.
Ben ortaya girdim arkadaşlar. O gördüm ki. Ay yok, değil değil bu değil. Ona benzettim de. Şu anda biz arkadaşlar nerede takıldığımı bilmiyorum. Şöyle bir tahtalı bir yerdeyim. Aa, yendik lan. Neden yendik?
Şu öldürdü onu, şu öldürdü bak şu.
Helal lan sana. Aa, önümdeymiş zaten o kız. İşte buymuş arkadaşlar.
Evet. Bak şu öldürdü onu.
<laughs> Her neyse hadi başlayalım.
Oğlum ben murder olmuyorum ya.
Oo, burada. Burada. Aa.
Ya kanka innocent'im. Gel şuraya.
Ben de öyleyim ya.
Gel şuraya. Innocent'im gel şuraya. Hayır vuramadım. Hayır hayır.
<laughs> Yer miyim lan ben? Oğlum tavşana bak lan. Ne güzel skin var. Sen misin?
Hayır ben değilim.
Lan geldi lan. Ya arkadaşlar birisi bir legend ya, legend. Bence katil legend.
Arkana bak.
Öldü biri. Arkanda kanka. Katil arkanda, sen değilsin katil. <laughs> Arkanda kovalıyor.
Oğlum zaten katile benziyor ya.
Arkadaşlar.
Oğlum, oğlum ne kork ne kork oğlum ne korkunç lan öyle.
Ya bir de beni kandırıyor. Aa! Lan tek. Arkadaşlar ben İzo'nu sandım. Bir de baktım İzo'nun arkasındaki adam.
Oğlum vahşiye benziyordu lan o.
Mağara kızı.
Korktum lan ben ondan. Yani oynarken onu madende görürsem sıçarım vallahi lan.
<laughs> Arkadaşlar bu arada İz, İzo şey olamıyor. Murder olamıyor.
Ya, neyse olmayayım ya. Direkt
Onu daha yeni fark ettim. Bu arada acaba kim? Murder. Ya sıkıldım şu insandan ya.
ya. Ben de innocent'im. O zaman gidip yine kendimi öldüreceğim.
Burada öldürebilmezsin. Her neyse ya, inşaat olmaktan <laughs> gördüm seni. Gel beraber gezelim. Hadi seni takip ediyorum, gidelim.
Birimiz görürsek o şeyi. Şunun suratına bak ne komik. Gel sen şuraya. <laughs> Gel şunun suratına bakalım kanka.
Hani neredesin sen?
Gel para toplayıp birbirimizi gebertelim.
Anne ya gel. Aa, öldü biri.
Ne yapayım? Artık benim amacım seni öldürmek.
Ben aldım.
Ben.
Ben aldım.
Hayır bende bende üç tane var.
Lan biri öldü. Abi gördüm ben. Gördüm arkadaş. Git bak kanka orada murder orada.
Ben öldürmeye gidiyorum kendim zaten.
Kanka murder orada. Şöyle beyazlı bir şeydi.
Evet görüyorum onu.
Bak şu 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 köpek köpek. Köpek mi ya? İnsana benziyor. Aa köpekmiş. Ha değil değil.
Oğlum ya ben herkesten şüpheleniyorum ya.
Arkadaşlar ben beyaz bir skinli kız gördüm ya.
Ben şurada tuvalet yapıyorum.
O mu acaba? Aa yendik lan, bir bakacağım murder kim?
Oğlum ya ben çok bir şey geldi.
Bakayım. Ya diyorum işte bak beyazlı murdermiş.
Ne korkunç ya.
Anime karakteriymiş. Arkadaşlar ben murder olana kadar ve I S O murder olana kadar biraz uzun süre bekleyelim.
Veya şey direkt falan kadar.
Aynen.
Direkt falan öldürmek istiyorum.
Buradan keselim. Hı.
Ya da ya da kanka. Yok tamam. Tamam tamam.
on altı. On altı olmadı. Benim de murder'ın içinde.
Evet kanka ya. Bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada kim murder olacak ya? Sıkıldım arkadaşlar artık insult olmaktan.
Ben zaten
Bir kere murder olduğumda bir kere de dedektif oldum. Ya.
Ya ben de. Şurada kendini öldürmek oluyor mu?
Hayır.
Evet oluyor oluyor. Ben kendimi öldürüyorum.
Olmuyor olmuyor. Olmuyor. Hayır.
Çabuk oluyor mu üzerine?
Burada zaten murder çabuk öldürür seni.
Hadi sen. Ne yapacağım ben?
Merak etme.
Toplayacağım. Sen. Ne ol sen ol.
Ben ortadayım kanka.
Sen ol kanka yalvarıyorum sana.
Ne?
Hayır sen de değilim. Ne oğlum da beni Gördüm gördüm.
Ha gördüm seni. Bak bak arkandayım. Önündeyim. Ya gelsene buraya, arkandayım.
Oha şundan korkuyorum gel.
Ya bak bana baksana, ortaya gelsene.
Beni görsen korkacağım gel bana bak.
Lan sen gel bana baksana bir. Bak neredeyim?
Geliyorum.
<laughs> Bekle.
Şimdi gel sen bana bak kork.
Şu
No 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 no.
şu dedektif. Şu dedektif.
No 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 no.
Lan yendik lan. <laughs> Ayıcığın yanında.
No no korkunç acık şu şey e, Freddy var ya.
<laughs> O aynen. Bakayım murder kimmiş, buymuş.
Oğlum ya.
Oğlum bu benim yanımdan geçti, öldürmedi beni.
Ağzı belli etmiyormuş demek ki.
Aynen arkadaşlar. Galiba heyecandan öldürememiş. Bu arada arkadaşlar murder olurken çok heyecanlanıyorum ya. Öldürebilmiyorum insanları. Bak arkadaşlar bu sefer harbiden murder'ım. Lan
Hmm, şansa bak lan.
<laughs> oğlum yüzde beş şansım var lan. Nasıl oldu, olacağım ben şey murder?
Bende yüzde kırk.
Oğlum sen o şansı olmuyorsansa oyunu bırak yani kanka ya.
Olmayacağım lan.
Hadi oluyormuş şimdi.
on bir lan yüzde on bir. Yüzde on bir de ne olacağım zaten.
Hadi oluyormuş şimdi.
Ben zaten şimdi heyecanda. Sana göstermeyeceğim bu arada. Sana hiç göstermeyeceğim.
Ya kanka. Ya ne olduğunu?
Ya.
Ne oldun kanka?
Dedektif.
Vallahi arkandayım senin.
Seni öldüreceğim gel şuraya. Bakayım nasıl oluyor.
Hayır hayır hayır.
Hayır bir dakika vuracağım gel şuraya.
Hayır hayır öldüm.
Kanka bir deneyelim ya. Vallahi yüreğimde kal gel şuraya.
Ya gerizekalı sen de öldü.
Aha güzel. O, onu istiyorum zaten.
Hadi yeniden başlat. Arkadaşlar murder olana kadar biz oynayalım biraz. Ya bir de bu sefer murder olana kadar oynayalım.
Ne durdurma.
Keseceğim buraları.
Evet arkadaşlar şimdi yeniden girdik. Bak bak kırk üçe bak.
Kes.
Gördün mü kırk üçü?
Aynen. O kanka o insan girdikçe.
Bak hepsi gelmiş yine yirmi. yirmi faiz ya.
on dokuz çok.
Bilmiyorum var. Ne kadar... Oha! O şanslı olursun artık ya.
Ya oldum artık ya, tamam tamam bildik.
Kanka kendine güvendiğin zaman oluyorsun.
Ben olacağım kanka. Ben murder. Şuna baksana.
Arkadaşlar yirmi bir şansla girdi lan.
Olacağım lan.
Bu arada bu, arkadaşlar bu harita bayağı bir zor.
Sana göstermeyeceğim yeniden.
Ya murder olursam var ya. Ya abi.
Ya yine innocent.
Ya başlayacağım şimdi.
Sır şunu ya. Aa, adama bak, adama bak, adama bak. Şu adama bak.
Ben nereden görüyorum?
Görüyor musun? Şu adama bak, benim telefonumda şuna bak.
Bekle. Oha! Lan! YouTuber mı acaba o? Videoyu durdurdum.
Şuna bak.
Videoyu durdurdum. Videoyu durdurdum. Ay bilahane. Koşuyor koşuyor koşuyor. Arkadaşlar galiba bu YouTuber ya. Eminim ya abi YouTuber bu. Abi bak bize fake attı lan. Kaçma gel buraya.
Come
Lan katil şey, katil pembeli pembeli kovalıyor.
Gebertti mi seni?
Seni kovalıyor, seni kovalıyor, yendik.
Unuttuk. Unuttuk.
Arkadaşlar şöyle çıkardı kılıncı, kovalamaya başladı.
Ben murder değilim.
İşte bak şu pembeliydi.
Ben murder olmuyorum. Yeter artık.
<laughs>
Şu sefer de murder olmasam arkadaşlar video bitiriyoruz. Şaka şaka bitirmiyorum.
Aynen arkadaşlar bu sefer de
Hayır. Ben murder olmalıyım.
arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanala <laughs> evet arkadaşlar.
Ben murder olamadım amına. Öldür bizi, öldür bizi, bizi öldür.
Evet arkadaşlar murder olamadık.
Kanka bizi öldür kanka.
Ben oldum ama bir, bir kere, neyse. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Ve bay bay.